Hazırlıklı olacaksınız efendim. Misal, bugün önünüze bir araba çıksa. Misal, siz onun tamponuna hafif sürseniz. Misal adam camdan sarkıp size laf söylese. Öyle saf saf bakacak mısınız? Güzide İstanbul trafiğinde ne yapacağınız acaba? Kendinizi savunabilecek misiniz?
Çok güzel kavga ederiz. Edelim sizinle isterseniz. Her türlü teçhizat var bizde.
Abo! Saç maşası mı o?
Yeter saçmalama. Sok şunu yerine.
Amirim ortam geriliyor. Tamam. Saç maşası çektiler. Tamam.
Fark ettim altmış iki tamam. O zaman bu aşamaya geçiyorum.
O telsiz konuşması <laughs> bize alabilir miyiz? Biraz konuşun yani o zaman hani böyle. Sesini duyalım yani.
Amirim ortam geriliyor. Tamam. Amirim saç maşası çektiler. Tamam.
Fark ettim altmış iki tamam.